Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Samsun üyeleri, kiralık işçilik yasa tasarısının geri çekilmesi için topladıkları 10 bin imzayı AK Parti İl Başkanlığı'na teslim etti.
Kiralık işçilik diye adlandırılan ücretli kölelik düzenlemesine karşı tepkimizi ve taleplerimizi ortaya koymak için toplandık. Yıllardır uygulanan politikalarla çalışanların iş ve yaşama koşulları ağırlaştı. Rekabet, ucuz iş gücü maliyetiyle sağlanmak istendi. Sendikal örgütlenmemiz ağır saldırıların hedefi oldu. Türk-İş, işçiyi bir meta haline getirerek, insan olma onurunu inciterek sürdürülen politikalara dün de karşı çıktı, bugün de karşı çıkıyor. Emek ticaretini yasal hale getiren bu düzenleme, maden iş kolu hariç tüm işleri ve iş kollarını kapsar niteliktedir. Bu yeni düzenlemede işçilerin işverenlerden korunması mümkün değildir. İşçiler fiilen örgütlenme ve grev haklarından mahrum edilmektedir. İşçilerin çalışma ve sözleşme özgürlükleri göstermelik bir sözleşmeye emanet edilmektedir. Sürekli istihdam söz konusu değildir. Çalışılmayan dönemde ücret garantisi ve sigorta primi yoktur.
Samsun AK Parti binası önünde düzenlenen basın açıklamasının ardından Samsun Tesis Şube Başkanı Nakif Yılmaz toplanan 10 bin imzayı AK Parti İl Başkanlığı'na teslim etti.
Çiftlik Caddesi'nde ve Mecidiye girişinde imza kampanyası başlatılmıştı. Yeni meclise getirilmek istenen kiralık işçilik yasa tasarısı alt komisyondan geçti, meclise geldi.
Meclise geldim şu anda. Yani Büyük Meclis'in gündemde şu anda yok.
Meclis, evet, bu hafta bütçeden sonra
Ama bütçeden sonra büyük bir ihtimalle başka konular var. Yani ona ne zaman sıra gelir onu ben de bilmiyorum tabii.